Enflasyon düşüşte, akaryakıt ve döviz kurundaki fiyatlar da bir süredir sabit. Ancak temel gıda ürünlerindeki fahiş fiyatlar halen devam ediyor. Raflarda zam üstüne zam yaşanıyor.
Temel gıda maddeleri ve temel ihtiyaç maddelerini artık hepimiz maalesef mahalle aralarına kadar yayılmış olan, binlerce şubesi olan, hatta on iki, on üç, on dört bin şubeye çıkmış Türkiye genelinde bu tür marketlerden alışveriş yapmak zorunda kalıyoruz. Mahalle bakkalları, kasapları kalmadı artık.
Uzmanlar raflardaki dayanıksız bu artış için vatandaşı duyarlı olmaya çağırıyor.
Burada da Cumhurbaşkanımız da bir boykot çağrısında bulundu. Bu tür fiyat etiketlerindeki değişmeleri tespit edilmesi de çok kolay. Sürekli almış oldukları ürünlerde, e, örneğin bir yoğurtta baktığı zaman fiyatının iki gün öncesi ve iki gün sonrasındaki farklılığı etiketin resmini çekecek. Üzerinde etiket değişim tarihi var. Eğer çok kısa bir süre içerisinde değiştiyse ve fahiş bir zam geldiyse bunu Ticaret Bakanlığı'nın internet üzerinden, portalından şikayette bulunabiliyorlar.
Uzmanlar bu durumla ilgili marketleri ve komisyoncuları işaret ediyor. Bu konuyla mücadele edilmezse enflasyonla başa çıkılamaz.
Evet, idari para cezası kesiliyor ama kime ne kesiliyor bizler bilmiyoruz. Bize sadece şu kadar e, market ya da iş yeri denetlendi, bu kadar idari para cezası kesildi deniyor.